Diş çürüğü tanısını sadece bir diş hekimi koysa da aynada dişlerinize bakarak erken aşamadaki diş çürüğü belirtilerinizi kendiniz görebilirsiniz. Diş üzerindeki beyaz nokta genellikle minenin zayıf olduğunu ve çürük oluşma ihtimali bulunduğunun bir işaretidir. Bu aşamada neler yapmanız gerekiyor? Diş çürüğü ilerlediyse nasıl bir tedaviyle kurtulabilirsiniz? Sağlıklı dişler için ne yapmak gerekiyor? Belki de herkesin başına gelebilecek önemli bir rahatsızlık için sizlere önemli bilgiler vereceğiz. Videomuzun başında sizler de yorum ve beğeninizi ihmal etmeyiniz hatırlatmasıyla detaylara başlayalım. Diş için öncelikle çürümenin önüne geçmek önemli. Bunun için şunlara lütfen dikkat edin. Düzenli dişlerinizi fırçalayın. Her gün en az 2 kez sabah ve akşam diş fırçalayarak diş yüzeyindeki bakteri plağını temizleyin. Fırçalama işlemlerini en az 2 dakika boyunca yapmaya özen gösterin. Diş ipi kullanın. Dişler arasındaki ve diş eti çizgisinin altındaki bölgeleri temizlemek için diş ipi önemli. Diş fırçaları bu alanlara ulaşamayabilir. Bu yüzden diş ipi kullanmak dişlerinizi daha etkili bir şekilde temizler. Florürlü diş macunu kullanımı. Florür içeren diş macunları diş minesini güçlendirmeye yardımcı olur ve çürük riskini azaltır. Florürlü su içmek. Florür, dişlerinizi güçlendiren ve çürük oluşumunu engelleyen bir mineraldir. Florürlü su içmek diş minesini korumada yardımcı olur. Şekerli ve asitli yiyeceklerden kaçının. Özellikle şekerli ve asitli yiyecek ve içeceklerden uzak durun. Şekerli ve asitli besinler bakterilerin asit üretimini artırır, diş minesine zarar verir. Düzenli diş hekimi kontrolüne gidin. En az 6 ayda bir düzenli diş hekimi kontrolüne gitmek, erken teşhis ve tedavi için önemli. Diş koruyucu uygulaması kullanın. Diş hekiminizin önerdiği diş koruyucu uygulamaları düşünün. Özellikle çocuklar için fissür örtücü gibi uygulamalar dişleri çürüye karşı korumak için etkili. Sağlıklı beslenin. Dengeli ve sağlıklı beslenme diş sağlığını korumak için önemli. Bol miktarda sebze, meyve ve kalsiyum içeren gıdalar tüketmeye özen gösterin. Sigara ve alkolden uzak durun. Sigara içmek ve aşırı alkol tüketimi diş ve diş eti sağlığını ve genel sağlığınızı olumsuz yönde etkiler. Evet, şimdi gelelim çürük dişler için doğal yollar neler? Öncelikle Hindistan cevizi yağı.
Dişlerinizi çürümeye karşı doğal olarak korumak için Hindistan cevizi birebirdir. Yağ bakterileri öldürür ve doğal olarak dişleriniz iyileşir. Bir çorba kaşığı Hindistan ceviz yağını ağzınızda 2 dakika boyunca çalkalayın. Ancak sakın yutmayın. Hindistan ceviz yağını ağızda çalkalamak diş çürümesinin etkilerini tersine çevirmez. Ancak yeni oluşabilecek çürükleri önler. Bunun fırçalama ve diş ipi kullanımına ek olarak yaparsanız 2 kat daha etkisini görürsünüz. Şekersiz sakız çiğneyin. Şekersiz sakız çiğnemek diş çürümelerini önlemenize yardımcı olur. Çiğnediğinizde ağzınız yiyecek kalıntılarını doğal olarak temizler. Asitleri nötralize eder. Diş minesini güçlendirir ve hastalıklarla savaşabilen tükürükle dolar. Ayrıca diş minenizin daha güçlü olmasına yardımcı olabilir. Çünkü sakız çiğnediğinizde ağzınıza daha fazla kalsiyum ve fosfat katarsınız. Sadece çürüklerinizle savaşmakla kalmaz. Aynı zamanda ağzınızdaki yiyecek ve içeceklerden kaynaklanan asitten de kurtulursunuz. Ağzınızı kurutan ilaçlar kullanıyorsanız şekersiz sakız bu sorunun çözümüne daha da yardımcı olur. Kaynamış sarımsak tüketin. Sarımsağın antibakteriyel ve ağrı kesici özellikleri çürük dişlerin ağrısını azaltmada etkilidir. Bir diş sarımsakla ovun veya sarımsaklı suyu ağzınızda bekletin. Zencefil kullanın. Zencefil, güçlü ağrı kesici ve antiinflamatuar etkisiyle çürük dişlerin ağrısını azaltır. Toz zencefilli suyla karıştırıp etkilenen bölgeye uygulamanız yeterli. Kalsiyum. Kalsiyum özellikle büyümekte olan çocuklarda diş çürümesinin önlenmesi için önemlidir. Süt, yoğurt ve peynir gibi seçeneklerle süt ürünleri harika bir kalsiyum kaynağıdır. Üstelik kalsiyum yağın içinde saklanmaz, yani yağsız süt ve az yağlı yoğurt da diğer ürünler kadar faydalı. Diğer seçenekler arasında brokoli ve Çin lahanası gibi yapraklı yeşillikler, kemikli konserve balık, badem, Brezilya cevizi ve kuru fasulyeyi sayabiliriz. Meyve, lif ve sebzeler. Yüksek lifli besinler, ağız içi tükürük salgılanmasını, aksamasını sağlayarak diş çürümesine karşı mineral savunmalarının oluşmasına yardımcı olur. İyi lif kaynaklar arasında hurma, kuru üzüm ve incir gibi kuru meyveleri ve muz, elma, portakal gibi taze meyveleri sayabiliriz. Diğer seçenekler arasında ise fasulye, Brüksel lahanası ve bezelye gibi sebzelerin yanı sıra fıstık, badem ve kepek bulunmakta.
Tam tahıllar. Tam tahıllar diş etlerinin sağlıklı kalmasına yardımcı olan B vitaminleri ve demir sağlar. Tam tahıllar ayrıca kemikler ve dişler için önemli bir bileşen olan magnezyum içermekte. Ayrıca tam tahılların lif oranı yüksektir. İyi tam tahıl kaynakları olarak kepek, esmer pirinç, tam tahıllı gevrekler ve makarna gibi yiyecekleri tercih edin. Peki zonklayan ve uyutmayan diş ağrısı nasıl geçer? Buz uygulaması. Buz ağrıyı ve şişliği azaltmak için etkili bir yöntemdir. Buz paketini veya buz küplerini etkileyen bölgeye 10-15 dakika boyunca uygulayın. Karanfil yağı. Karanfil yağı doğal ağrı kesici ve antiseptik özelliklere sahiptir. Pamuklu bir parça yardımıyla diş veya diş eti üzerine birkaç damla uygulayın. Zerdeçal. Zerdeçal güçlü antienflamatuar ve ağrı kesici özellikleri nedeniyle diş ağrısını azaltmada etkilidir. Toz zerdeçalı suyla karıştırıp etkilenen bölgeye uygulayabilirsiniz. Peki diş eti ağrısına ne iyi gelir? Öncelikle tuzlu su. Tuzlu su gargarası diş eti enfeksiyonlarını ve ağrıyı azaltabilir. Bir bardak ılık suyun içerisine bir tatlı kaşığı tuz ekleyin ve günde birkaç kez gargara yapın. Aloe vera. Aloe vera antienflamatuar ve yapıştırıcı özelliklere sahiptir. Taze aloe vera jeli veya özünü diş etlerine uygulayın. Yeşil çay. Yeşil çay antibakteriyel ve antienflamatuar etkisiyle diş eti ağrısını azaltabilir, ağızda bekletip ardından tükürerek kullanın. Peki diş minesini güçlendirmek için ne yapmamız gerekiyor? Florür uygulaması önemli. Diş içi mine kaplamaları yine önemli ve diş macunu, ağız gargarası seçimi sizler için önemli. Videomuzun başkalarına da yarar sağlayabilmesi için lütfen videomuzu beğenerek paylaşmayı ve yorum yaparak kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hepinize sağlıklı ve mutlu bir yaşam diliyoruz. Hoşça kalın.